Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli müminler, bugün tefekkür vasıtalarından birisi olan kainatta görmemizi sağlayan gözler hakkında olacaktır. Kur'an'ın insanlar için kabul ettiği ve önemine dikkat çektiği tefekkür vasıtalarından ilk sırayı teşkil eden husus, fiziki alemin tetkikine yarayan duyulardır. Bu duyular ise esas itibariyle görme ve işitme vasıtaları olan göz ve kulak gibi duyulardır. Kur'an'ın belirlediği tefekkür hedefine varmak için sıhhatli çalışan duyulara ihtiyaç olduğu apaçık bir gerçektir. İnsanla kainat arasında bağlantıyı kuran vasıtaların başında hiç şüphesiz görme ve işitme vasıtaları ve dolayısıyla da tefekkür vasıtaları olan göz ve kulak gelir. Secde suresinde Allahu Teala bu hususu şöyle açıklamaktadır. Sonra onu şekillendirip ona ruhundan üfledi. Sizin için işitme, görme ve idrak duygularını yarattı. Ne kadar az şükrediyorsunuz buyurarak dikkatlerimizi göz, kulak ve kalbimize çekmektedir. Değerli müminler, Kur'an-ı Kerim çeşitli ayet-i kerimelerle insana birer nimet ve aynı zamanda birer tefekkür vasıtası olarak verilen gözlere dikkatimizi çekmektedir. Yani Cenab-ı Hak bir taraftan şu madde alemine dikkatimizi çekerken diğer taraftan da şu alemi incelemeye vasıta olan gözün kendisine dikkat çekmektedir. Nitekim şu ayeti kerime bu hususu şöyle ifade ediyor. Resulüm de ki, sizi yaratan, size işitme duyusu, gözler ve kalpler veren O'dur. Ne kadar az şükrediyorsunuz.
Ne kadar az şükrediyorsunuz. Yani Allahu Teala bizi yarattığı halde, işitme duygusu verdiği halde, görmemiz için gözleri verdiği halde, anlamamız için kalp verdiği halde buna rağmen ne kadar az şükrediyorsunuz. Yani şükrünüzü az yapıyorsunuz yahut da yapmıyorsunuz, yerine getirmiyorsunuz. Bu kadar büyük nimetleri siz parayla almaya çalışsanız tüm paranızı, servetinizi harcamak zorunda kalırdınız. Yine de bir gözü alamazdınız, bir kulağı alamazdınız, bir kalbi alamazdınız. Allahu Teala bunları bize bedava veriyor, bedava sunuyor ve karşılığında bizden sadece şükür istiyor. Ve buna rağmen biz Rabbimizin ifadesiyle ne kadar az şükrediyoruz. Diğer bir ayeti kerimede Rabbimiz şöyle diyor. Andolsun biz cinler ve insanlardan birçoğunu cehennem için yaratmışızdır. Onların kalpleri vardır. Onlarla kavramazlar, anlamazlar. Gözleri vardır, onlarla görmezler. Kulakları vardır, onlarla işitmezler. İşte onlar hayvanlar gibidirler. Hatta daha da aşağıdırlar. İşte asıl gafiller onlardır. Allahu Teala gözleri olduğu halde görmeyenleri, kulakları olduğu halde işitmeyenleri, kalpleri olduğu halde anlamayanları hayvanlara benzetiyor. Hatta daha da aşağıdırlar diyor. Gözler sadece bakan, gören bir organdan ibaret değildir. Her ne kadar Allah'ın en büyük nimetlerinden bir nimet ise de burada kastolunan gören ve gördüğünün şuuruna varan, delalet ettiği anlamı kavrayan ve ötesindeki hikmeti idrak eden organdır. Ayetlerde görüldüğü gibi değerli müminler, insana göz nimetinin verilmesindeki maksat, görülmesi gereken her türlü renk ve manzaraları ihtiva eden nazar, akıl ve tecrübe ile nice ilimlerin ortaya çıkmasına yol açacak olan tekvini ayetleri görmek ve tefekkür etmektir. Allahu Teala'nın yaratmış olduğu sadece renklere bakmak değil, sadece manzaraları görmek değil, işe gidip gelmek için değil, Allahu Teala'nın bu muhteşem sanatını görüp tefekkür etmek içindir. Cenab-ı Hak göz gibi bir nimeti bizlere ihsan etmiştir. Demek ki değerli müminler, gözün kıymet kazanması onun şükrünün edası manasına gelen yaratılış gayesine uygun bir tarzda kullanılmasıdır. Gözün yaratılış gayesi ise şu kainat kitabının sahibi ve müellifi olan Allahu Teala hesabına bakıp tefekkürle yorulmasıdır. Esas kıymet kazanması da buna bağlıdır ve bu bağlılıkla doğru orantılıdır. Ne kadar tefekkür edersek Allahu Teala'nın harika sanatlarını görmüş oluruz. Değerli müminler, ruhumuzun dünyaya açılan penceresi olan göz, vücudun en uygun, en münasip yerine konulmuştur. Bu kıymetli organımız maddi olarak baktığımız zaman son derece girift ve intizamlı bir yapıya sahiptir. Gözün görme olayı şu merhalelerden geçilerek gerçekleşmektedir. Bakın, maddi olarak baktığımız zaman bile gözün yaratılması harikadır. Cismin görüntüsü şöyle ki, cismin görüntüsü ışık vasıtasıyla gözün saydam tabakasına yansır. Göz bebeğinden ve onun arkasındaki ince kenarlı mercekten kırılarak geçer ve gözü dolduran sıvı içerisinde yoluna devam eder ki bu gördüğümüz göz %95'i yaklaşık sıvı iledir. Ve bu sıvı içinden geçerek gözün arka kısmındaki ışığa karşı hassas olan hücrelere ulaşır. Yani kafamızın arkasında olan, yani gözümüzde değil, kafamızın arkasında olan görme ile ilgili hücrelere ulaşıyor. Normal olan bizim bildiğimiz gözümüzle görüyoruz. Halbuki gören arkadaki hücrelerdir. Kafamızın arkasında, karanlık bir yerde. Normal olan bir gözde sarı benek denilen bu bölge gözün odak noktasıdır. Görüntü bu bölgeye ulaşmadan algılanırsa, yani bir nevi hastalık, miyop, eğer ilerisinde algılanırsa göz hipermetroptur. Gelen ışık kırılarak göze girdiği için cismin görüntüsü ters olarak teşekkül eder. Yani ışıkları biz normalde gözümüze ters giriyor. Ters görüyoruz.
Beynimize ulaşmadan bu gelen ışıklar tekrar düzleşiyor ve az önce söylediğim gibi arkadaki hücrelere ulaşırken artık normal bir şekilde o gelen ışığı, o gelen maddeleri normal bir şekilde, düz bir şekilde görebiliyoruz. Bu ters görüntü görme sinirleri vasıtasıyla beyne ulaştırılma esnasında düzeltilir ve cisim düz olarak görülür. Böylece çok kısa ve sathi olarak anlatılan bu olayların, değerli müminler, şöyle bir olay anlattık, görme şeklini. Meydana gelişi esnasında çok muazzam kanunlar işletilmektedir. Görüntünün göze ulaşmasındaki harikalığı bir yana, göz içerisinde ışığın geçirdiği safhaları biraz dikkatlice incelediğimiz takdirde hayrete düşmemek imkansızdır. Her şeyden önce gözü meydana getiren hücreler görme kabiliyetini nasıl kazandılar? Bir kendi kendimize soralım. O hücreler görme kabiliyeti kendi kendine kazanma imkanı var mı? Niye vücudun diğer hücreleri böyle bir özelliğe sahip değil de, ki diğer hücreler de başka özelliğe sahip? Sadece göz hücreleri, yani bu göz hücreleriyle ilgili göz hücreleri bu faaliyete tahsis edilmiştir. Niye diğer hücreler değil de göz hücreleri? Her hücrenin ayrı ayrı görevi vardır. Bu görevleri hücrelere, bu görevleri yükleyen kim? Kendiliğinden olabilir mi? Ayrıca ışığa karşı hassas hücrelerin vücudun başka herhangi bir organında değil de görme işiyle görevlendirilen gözde hem de mükemmel bir program ve intizam içinde yerleştirilmeleri tesadüf olabilir mi? Tesadüfün karışması mümkün mü? Akıllı olan, aklını kullanan bunu elbette anlayacaktır. Göz gibi paha biçilmez bir organımızın bir kasıt ve iradeye dayanılarak yaratıldığı aşikardır. Bu güzelliklerin yaratıcısına karşı ruhu sonsuz takdir ve şükran hisleriyle dolmayan insan, yaratılışından beklenen gayeyi bulamamış demektir. Niçin yaratıldığını anlamamış demektir. Gözü vardır ama o gözle gerçeği, hakikati göremiyor demektir.
Bir gözlükçüye gittiğimiz zaman GÖZLERİMİZ bozuk, doktor yazdı, şu numarada gözlük kullanman gerekiyor diye. Gözlükçüye gittin, gözlük alıyorsun, kendisine gözlükçü senden bir meblağ, bir para istiyor, bedava vermiyor değil mi? Artık o gözün, gözlüğün özelliğine göre senden o parayı istiyor. Vermesen ne olur? Kavga çıkar. Zorla senden alır, vermek zorundasın. Peki doğumumuzdan ölümümüze kadar Allahu Teala bize göz gibi bir nimeti vermiş, sunmuş, para da istememiş ve harika görüyoruz, her şeyi harika görüyoruz. En yüksek piksel ile görüyoruz, günümüz tabiriyle. Şu anda hiçbir teknoloji bu gözün gördüğü piksele yaklaşamamış henüz. Peki gözlüğe para veren insan para vereceğini biliyor da bu gözü verene karşı vazifemizi niçin yerine getirmiyoruz? Niçin vazifemizi ihmal ediyoruz? Niçin vazifemizde kusurlu davranıyoruz? Değerli müminler, göz tek başına söz konusu icraat ve faaliyeti elbette yapamaz. Belki komple bir sistem halinde bir faaliyet neticesi olarak vücutla karşılıklı bir iç münasebetin tesisiyledir. Bakın, yabancı bir araştırmacı Alexis Carrel şöyle diyor. Göz ile ilgili ve organların karşılıklı uyum içerisinde, bütün organlar birbiriyle uyum içerisindedir diyor. Biri diğerinin önüne geçmiyor, biri diğeriyle yarışmıyor. Hepsi birbirine yardım ediyor uyum içerisinde. Uyum içerisindeki bu münasebetleri aktardıktan sonra bu husustaki kanaatini de şöyle belirtiyor. Bu karşılıklı münasebetleri müşahede ederiz, görürüz fakat izah edemeyiz. Eğer yaratmayı Allahu Teala'ya vermedikten sonra elbette izah edemez. Yaratanın Allah olduğunu bildikten sonra izah etmesi çok kolaydır ve anlaşılır. Değerli müminler, akıllara durgunluk veren mekanizmalarla işleyen görme duyumuzla güneş ışığının belirli frekans aralığını ancak görebiliyoruz. Bunun da Farklı frekansları beynimizde işlenir ve biz bunu değişik renkler olarak algılarız. İşte değerli müminler, o algılanan renkler ne beynin bir üretimidir ne de gelen ışığın bir özelliğidir. Sadece görme duyusunun üzerinde biraz tefekkür etmek bile insana bedeni dışında bir yapısının da olduğunu, yani ruhun varlığını da gösterir. Allahu Teala kendi yaratmış olduğu bu harika manzaraları görüp tefekkür edebilmeyi ve bu gözü kendi yolunda, bu gözleri kendi yolunda kullanabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Ve selamun ala cemi'il enbiyai vel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin.